Merhaba arkadaşlar, kanalıma bugünüme hoş geldiniz. Bugün de sardunyaları göstermek istiyorum. Bunlar da benim sardunyalarım. Bakın arkadaşlar, çok güzel açtı bu. Ebruli olan pembe yeni dikmiştim. Tuttu. Bakın, bu da ilk sardunyamdan filizlendirdiğim. Arkadaşlar bir de bunları bakın, şunu, bunu, birkaç tane de kök, bakın onları yolda gelirken ayağımın altına geldiler arkadaşlar. Yani tam üstüne basıyordum arkadaşım. Ve inşallah istediğim bir renkte, şansıma ne renk çıkacak bilmiyorum. Hemen diktim ve bakın bunlar da filizlendi. Bakın arkadaşlar. Bu da aynı bir kök. Onu da diktim. Aynen kırdım. Bayağı uzundu bulduğum kök. Bunlar yeni filizlendirdiklerim, diktiklerim. Bakın dinlenmede bu. Aslında aralarda tomurcuklar var bu kızın da. Topluluktan paylaşıyorum arkadaşlar. O sardunya türüm. Bir de bakın bu da aynı. Şu kök de aynı. Oradan hepsini diktim. Tutmak üzere. Bakın filizlerine. 2 gün oldu arkadaşlar dikeli. Bu da yeni filizlendirdiğim. Bakın. Şimdilik güzel gidiyor arkadaşlar ama dinlenme aşamasında. Bu da çok güzel böyle iri yapraklı arkadaşlar. İçeriden gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, bu da gül sardunya. Bakın komşumdan bir dal aldım. Bakın hemen çiçeklendi. Çiçekli haliydi, bir de tuttu galiba arkadaşlar. Yani bunu büyüyünce de tekrar göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir sardunya türü. Bir tane de buraya diktim arkadaşlar. Bakın filizlendi. Tuttu inşallah. Burada beyaz sardunyam arkadaşlar. Çok güzel açıyor. Yeni yeni açmaya başladı havalar serinleyince. Bu da ebruli olan. Bunlar da sakız sardunyalarım arkadaşlar. Dinlenmekte olan sakızlar. Bakın şimdilik açmaktalar arkadaşlarım. Yani tek tük açmaya başladılar. Dinlenmesini bu kırmızı olan hala devam. Resimlerini ara ara atıyorum arkadaşlar. Dinleniyor yani. Bir de ses oldu az önce. Keşke içeriden çekeydim. Çünkü kış geldi. Çatı yapmaya başladılar arkadaşlar.
Herkes onarım peşinde çıtalarını. Bakın. Yani bazı sardunyalarım dinlenmekte arkadaşlar. Onları gösteremedim. Ve bakın bugün sardunya videom olsun istedim. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Sardunyalarla iyi seyirler olsun arkadaşlarım. Abone olmayı unutmayalım lütfen destek için. Hoşça kalın. Teşekkürler. Benimkiler batı tarafındaki ışıkta arkadaşlar. Güney tarafında yer olmadığı için koyamıyorum ama şimdiki gelecek arkasından çiçekler, sardunyalar, güney tarafta olan sardunyalar hem de komşumun çiçekleri arkadaşlar. Sürekli yaz kış güney tarafta.